Tekrar selamlar olsun. Yeniden merhabalar olsun. Şimdi tartışma tekniklerindeyiz. En çok böyle kafanızı karıştıran kısımda hatırlarsanız ama diğer videolarda da gördünüz bakın ya bir önceki videoda şu 5 tanesini anlattık mesela. Öncelikle tekrar hatırlatayım. Şuralara bakmayın. Hangisinde başkan var, hangisinde başkan yok, hangisinde soru cevap var. Hepsinde var bunlar. Oradan ayıramayız. Ne için uygulandıklarına dikkat etmemiz gerekiyor. Bak şimdi hepsinde başkan var zaten. Hepsinde soru cevap var ama şöyle bakınca çok daha kolay oluyor. Paneli hatırlarsanız toplumsal olarak herkesin ilgilendiği, herkesi ilgilendiren bir konu, güncel bir konu, ortak payda buluşulmuş bir konu. İşte küresel ısınmadır, israftır, ağaçların kesilmesidir gibi böyle bir konuda duyarlılık oluşturmak için yapılıyor bu. Duyarlılık oluşturalım, insanlar bu konuya önem versin diye yapılıyor. Şimdi buna önem verebilmek için konunun değişik boyutlarını önce sunuyordu. Farklı uzmanlar önce sunum yapıyorlardı. Sonra dinleyicilerin sorularını cevaplıyorlardı. Panel bu. Zaten panelden çıkan bir insan o konu hakkında kendine kızar. Ya ben bu konuyu niye daha önce böyle bilmiyordum, ne kadar da önemli bir konuymuş diye. Forumdaki olay çok başka ve ilginçtir. Çoğu kişi geçmiş yıllardan da hep bu ikisini karıştırıyorlardı. Şu soru cevaba takıldıkları için oluyor. Forumdaki olay duyarlılık kazandırmak değil. Forumdaki olay karşıt görüşlerin birbirine hoşgörüyle yaklaşmasıdır. Hoşgörü ortamı oluşturalım, farklılıklara saygı duyalım diye. Bunda sunum falan olmaz. Bu sadece soru cevap şeklinde yürütülür. Bu kadar. İkimizin zıtlaştığı karşıt görüş içeren bir konuda, ekonomi modeli konusunda, futbol takımı konusunda, ne yapayım yani sen Beşiktaşlısın, ben Fenerbahçeliyim diye birbirimizi mi öldürelim? Sen bana saygı duyacaksın, ben sana saygı duyacağım. Bu kadar. Ben sana soru sorarım, neden bu takımı tutuyorsun? Kendince gerekçelerini anlatırsın, bakarım. Haklı olan adamın babası da böyleymiş, çocukluktan böyle yetiştirmiş derim. Sen bana soru sorarsın, ben cevap veririm, sen de bana hak verirsin. Forumun olayı budur yani. Zıt panelde ise bak bu tamamen ders tekrarına yöneliktir. Ders tekrarı yapmak sınıftaki her öğrenciyi derse katmak için sınıfın tamamını soru ve cevap gruplarına ayırırsın. Birbirlerine soru sorar, cevap verir bu gruplar. Kolegyumda ise ders tekrarı edip artı konu hakkında uzman görüşü almak için yapılır.
Bu amaçla sınıfta bir uzman grup, bir de sınıfı temsil eden öğrenci, temsilci grup oluşturursun. Bu iki grup birbiriyle paylaşım yapar, soru sorar, cevap verir. Sonra sınıfın geri kalanı da sorularıyla dahil olabilir. Açık oturum ise genellikle siyasi, politik bir konuda yapılır. Siyasi, politik konuların gündemdeki serbestçe, özgürce fikir alışverişi yapıldığı, konuşulduğu tartışma tekniğidir. Bu kadar. Yani şöyle baksanız inanın sorularda çok kolay çıkarırsınız mevzuyu. Gelelim şimdi şuna. Sempozyum dediğimiz tekniğe. Bu da geçmişte sorulmuştu. Bunun diğer bir adı bilgi şöleni diye geçer. Bilgi şöleni. Bakın sempozyumdaki mantık görüp görebileceğimiz bunların içindeki en akademik olan, en bilimsel olan budur. O kadar ağır bir konu vardır ki bilimsel, akademik, tek bir oturum yetmez bunda. Hani diğerlerinde gibi oturduk, sunum yaptık, soru cevap yaptık, bitti gitti değil. Bu birden fazla oturum şeklinde oluyor. Bilimsel bir konu. Ya tamamen uyduruyorum işte çevre kirliliğinin insan sağlığı üzerindeki etkisi. Şimdi bu konuda ya da susuzluk, su sempozyumu yapılmıştı geçenlerde. Şimdi bu konuda farklı farklı bilimsel çevreler farklı farklı oturumlarda insanları bilgilendirip aydınlatmaya çalışırlar. Bu sebeple arkadaşlar sempozyum aslında her bir oturum panel gibidir. Önce sunum yapılır, sonra soru cevaplar yapılır. Bunların her biri oturum. Aynı günde de olabilir, aynı saatte de olabilir, farklı günlerde de olabilir, aynı saatte farklı salonlarda da olabilir. Bugün 2 oturum, yarın 5 oturum da olabilir. Takılmayın, orası önemli değil. Şimdi bütün bu oturumlar kaç gün kaç oturum olacaksa önceden bir program dahilinde belirlenir, yayınlanır. Bu programdaki bütün sorular, bütün cevaplar kayıt altına alınır. O kadar kıymetli bilgiler paylaşılıyor ki sempozyumda boşa gitmesin diye. Hatta bu kayıtlar da daha sonra çeşitli şekillerde yayımlanır. Böyle CD olarak, dergi olarak, sempozyum sonuç bildirgesi olarak. Oturumların her birinde uzman grup vardır, dinleyiciler vardır. Hepsinde aynı. Önce uzman grup konuyla ilgili sunumunu yapar, sonra sorular alınır, cevaplandırılır. Sempozyumdaki mantık da bu. Bakın, bilimsel, akademik bir konuda yapılıyor bu. O yüzden sempozyum ağır bir şey olduğu için herkes katılamaz buna. Yani ben geldim sempozyuma katılacağım. Hadi katıldın, hiçbir şey anlamazsın ki. 5 dakika sonra canın sıkılır, çıkmak istersin zaten. Bilimsel, akademik konuda yapılıyor. Şöyle bir konuda insanları bilgilendirelim, insanları aydınlatalım amacıyla yapılır. Aydınlatma amacıyla. Bu kadar. Sempozyumda bu. Bak hiçbirine benzemedi bu mantıkla baktığınızda. Tamam. Sıradakine bakalım şimdi.
Şurayı silelim mi? Silelim. Tamam. Farklı farklı oturumlar halinde yapılıyor. Bu oturumların hepsi kayıt altına alınıyor. Bu kayıtlar yayımlanıyor. Bilimsel akademik bir konuda insanları bilgilendirmek için yapılıyor diye de düşünebilirsiniz. Gelelim şuna. Şöyle. Çalıştay. Bu da bir kere sorulmuştu. Düşünme atölyesi diye de geçer arkadaşlar. Çalıştay. Aslında bak basitçe isminden anlaşılıyor. Şimdi gündemde olan bir konu var. Bu konuda neler yapılacak? Bu konudaki plan program ne olmalı? Çalışmalar nasıl yürütülmeli? Aramızdaki iş bölümü ne olmalı? Kim hangi işi yapmalı diye. Gündemdeki bir konuyu düşünelim şimdi. Çalıştay. Şöyle görselleştirmeye çalışayım. Bunun mürekkebi bitmiş, değiştireyim. Konu şöyle. Şimdi gündemdeki bir konu. Bak bu bilimsel falan olmasına gerek yok. Güncel bir konu diye düşünün. Daha kolay olur. Hadi. Yapılması gereken bir iş var. Okulumuzda arkadaşlar matematik başarısı yerlerde. Okulumuzda hırsızlık vakaları gözlendi. Okulumuzda kardeş okul projesi hakkında çeşitli çalışmalar yapılacak. Okulda sigara kullanımı tespit edildi, arttı ya da çeteleşmeler oluştu falan filan. Bak hiç önemli değil. Gündemdeki bir konu, o konuyla ilgili <coughs> kimler varsa. Bak bir düşünün şimdi. Okulumuzda matematik başarısı çok düşük. Bu konuyla ilgili kimler var? Okulun müdürü var. Okul rehber öğretmen var. Öğrenci temsilcisi var. Matematik öğretmeni var. Müdür yardımcısı olur. Veli temsilcisi olur vesaire. Bu konuyla ilgili kişiler bir araya gelir. Bunda dinleyici minleyici olmaz. Bunun amacı insanları bilgilendirmek değil. Bunun amacı bir konu hakkında neler yapılacağını belirlemek. Bu katılımcılar, o konuyla ilgili kişiler bu konu hakkında neler yapılabileceğine dair fikirler üretirler. Aslında yaptıkları işin adı beyin fırtınasıdır. Matematik başarısı çok kötü, neler yapabiliriz? Oradan biri söyler, ek ders yapalım. Biri söyler, başarılı olanları ödüllendirelim. Biri söyler, başarısızları cezalandıralım. Biri söyler, ek kaynak alalım falan filan. Şimdi burada üretilen fikirler beyin fırtınası sayesinde toplanır. Bu fikirler üretilir, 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 üretilir. Sonra tek tek bu fikirler üzerinde değerlendirmeler yapılır. Hangisi geçerli, hangisi geçersizse geçerli olan fikirler alınır, geçersiz olan fikirler elenir ve en nihayetinde bir sonuç, bir rapor yayınlanır. Denir ki ben güncel bir konu hakkında, o an gündemdeki güncel konuda yapılacakları, iş listesini, Yapılacakları, iş listesini, görev dağılımını, kim hangi işi yerine getirecek. Mesela böyle bir çalışmada işte matematik öğretmeni Ahmet Bey, siz çocuklara bir ek kaynak hazırlayın. Okul Aile Birliği'nden işte Ayşe Hanım, siz bu ek kaynakların basımı dağıtımıyla ilgilenin. Okul müdür yardımcısı bilmem kim, işte siz ek derslerin yapılacağı sınıflara ayarlayın gibi. İş listesini, plan programları oluşturma amacıyla uygulanan çalışmadır. Oluşturma amacıyla çalıştay dediğimizde bu. Bakın hiçbirine benzemedi. Çok detayları da var da şöyle söyleyebilirim size. Mesela bu çalıştay daha teferruatlı, daha detaylı konularda yapılabiliyor. O detaylı konularda yapılırsa şura adını alıyor. Hani Milli Eğitim Şuramız var ya, 2025 AGS'de de soruldu. 11 gün boyunca çeşitli oturumlar yapılıyor mesela orada. Ülkemiz eğitiminde neler yapalım? İşte sınıflar nasıl olsun, kademeler nasıl olsun, içerik nasıl olsun, hedef nasıl olsun, kazanımları nasıl tasarlayalım vesaire gibi. Orada da aslında bir çalıştay yapılıyor da daha detaylı, daha uzun soluklu olduğu için adı şuraya dönüşmüş. Sadece Milli Eğitim Şurası olarak da bakmayın. Turizm Şurası yapılıyor ülkemizde, Din İşleri Yüksek Şurası yapılıyor, Yüksek Askeri Şura yapılıyor vesaire gibi. Aklımızda bulunsun. Çalıştay da bu arkadaşlar. Bak hiç benzemedi birbirine. Gelelim şimdi sıradakine. Şöyle bir şey. Şuradan anlatalım. Seminer. Tez savunması diye de geçer. Tez savunması. Bir kere sorulmuş arkadaşlar 25 yılda. Yani pek fazla soru olarak değeri yok. Önce şunu söyleyeyim. Seminer deyince lütfen böyle mevcut günlük hayatta kullandıklarınızı bir kenara bırakın. Çünkü biz günlük hayatta birçok şeye seminer diyoruz. Biz burada tartışma tekniği olan semineri anlatıyoruz. Eminim birçoğunuz da bununla yüz göz olmuşsunuzdur, üniversitede karşılaşmışsınızdır. Bunun kullanım yeri genellikle lisans ve lisansüstü eğitimde uygulanıyor. Lisans ve lisansüstü eğitimde uygulanıyor. Şöyle olsun. Burada arkadaşlar hani yüksek lisansta, doktora eğitiminde vesaire öğrencilerin çalışmalarını denetleyelim. Öğrencilerin çalışmalarını yönlendirelim. Öğrencilerin çalışmalarına dönütler verelim diye. Öğrenci veya öğrenci grubu gider aldıkları tez konusunu araştırır, incelerler. Seminer günü geldiğinde uzmanlara ve arkadaşlarına sunarlar. Şu çalışmayı yaptık, bu çalışmayı yaptık, bu konuda şu bilgileri elde ettik. Dönüt alırlar uzmanlardan, öğrencilerden. Şu kitabı da okuyun, şu deneyi de yapın, şu anketi de yapın. Alırlar, tekrar gider çalışırlar, tekrar gelir sunarlar. Dönüt alırlar, tekrar çalışırlar. Nihayetinde Tez adı verilen bir ürün ortaya çıkarırlar. Böylelikle lisans veya lisansüstü eğitimde kademe ilerleme, bilimsel olarak bilgi düzeyinin artması sağlanmış olur. Şöyle bir eğitim sürecinde genelde öğrencileri yönlendirme, bak amacı bu. Yönlendirme, değerlendirme, çalışmalara dönüt verme amacıyla uygulanıyor. Çalışmalara dönüt verme amacıyla uygulanan çalışmadır. Bizim lisansta son sınıf tez savunması diye bir dersimiz vardı. Bir yıl boyunca 16 tane sunum yapmıştım ben. Sonra yüksek lisansta yaptık. Sonra doktora da yaptık. Çalışıyorduk, gelip sunuyorduk, dönüt alıyorduk, tekrar yapıyorduk vesaire gibi. Sonunda da zaten tez adı verilen bir ürün ortaya çıkıyor. Bizim işte bu ayrım noktalarına bu şekilde bakarsak bizim için sorun yaratmıyor. Gelelim arkadaşlar ÖSYM'nin en çok sorduğuna ve en kolay olanına. Ha şu konudan korkuyorsunuz da ÖSYM çevirip çevirip şunu soruyor. Herkesin en çok bildiği, hiçbir şeyle karıştırılmayan münazaramız. Çok da eğlenceli aslında. Lisede, üniversitede falan çok yapılıyordu. Şimdi bunun olayı ne bilgi vermek, ne soruları cevaplamak, ne duyarlılık, ne bilimsel çalışma. Hiç öyle bir şey yok. Bunun amacı tabiri caizse gevezelik becerisidir. Yani gevezelik öyle değil tabii. Şimdi öğrencilerde sözel beceri, etkili konuşma, etkili konuşma amacı bu. İkna kabiliyeti, ikna kabiliyeti, kendi fikrini savunma, karşı fikri çürütme gibi beceriler, fikrini savunma, karşı fikri çürütme, savunma, hatta tez, antitez, sentez ilişkileri kurabilme amacıyla, sentez ilişkileri amacıyla. Bakın bunun derdi öğrencilerde bunu geliştirmektir. Bilgi vermek değildir. Öğrencileri aydınlatmak değildir. Hoşgörü değildir. Empati değildir. Bunun olayı etkili konuşmaktır. Kendi fikrini etkili bir şekilde savunmayı sağlamaktır. Bu amaçla önceden münazara grupları belirlenir. İşte öğretmen, başkan atıyorum. İşte Ayşe, Mehmet, Hüseyin. Siz bir grupsunuz, siz de başka bir grupsunuz diye. Münazara grupları belirlenir. Şu birinci grup, şu da ikinci grup.
Bu gruplara bir münazara konusu verilir. Münazara konusu. Bu arada münazara konusu bir kere ÖSYM onu bile sormuştu. Aşağıda verilen konu başlıklarından hangisi bir münazarada kullanılabilir diye. Münazara konusu arkadaşlar üzerinde netlik olmayan, çelişki içeren, zıtlık barındıran bir konu olmalıdır ki iki tarafta savunabilsin. Yani şöyle bir münazara konusu olmaz. 2 kere 2 4 müdür 5 midir? Bu saçmalık olmaz. 2 kere 2 4'tür diyen daha çok done toplar çünkü. Böyle şehir efsaneleri dolaşıyor. Sakın inanmayın ya, yok yoğurt beyaz mıdır siyah mıdır? Bu münazara konusu olmaz. Birisi bir yerden uydurmuş. Herkes ona inanıyor. Diyor ki ya bizim üniversitede şöyle bir şey yapılmış. Yok, bir üniversitede bu yapılamaz. Konu uygun değil çünkü. Ne olur bak açın görün ÖSYM sorularında. Gelişimde kalıtım mı daha önemlidir, çevre mi daha önemlidir? Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir gibi. İki tarafı da savunulmalıdır. İki tarafın da savunulacak done toplaması gerekir çünkü. Üzerinde netlik olmayan bir konu. Teknoloji faydalı mıdır, zararlı mıdır? Bu gözle bakın yani. İkisi de savunulabiliyor. Bunlar hazırlığını yapar iki grupta. Dinleyiciler, hop münazara günü şunlar dinleyicilerimiz. Bir de arkadaşlar jüri grubu oluşturulur. Şöyle. İki grup jüri ve dinleyiciler önünde birbirlerini alt etmek için birbirlerine etkili sorular, etkili cevaplar gönderirler. Biri der mesela, madem teknolojinin faydalı olduğuna inanıyorsunuz, hop şöyle, evinizde niye her şeyi siz yapıyorsunuz? Her şeyi teknolojik cihazla doldurun. Öteki cevap verir. Madem sen der teknoloji zararlı diyorsun, evinde niye buzdolabı var gibi. Bu arada bunların soru ve cevaplarına seyircinin gösterdiği reaksiyon, alkış, ıslık vesaire jüri, ha bu daha iyi konuştu, bu daha etkili konuştu der. Burada arkadaşlar jüri kazanan grubu belirler. Der ki atıyorum birinci grup kazandı. Birinci grubun kazanması birincinin dediği doğru anlamına gelmez. Birinci daha iyi konuştu, daha etkili fikrini savundu anlamına gelir bilginize. Bu kadar. Ya şunu bile sormuştu ya işte jüri neye göre değerlendirme yapar diye. Bunu bile sormuştu. Çok sormuş münazarayı. Yani aklınızda bulunsun. Peki gelelim şuna. Neredeyiz? Şunda sanırım. I harfi. Büyük grup tartışması. Büyük grup tartışması.
İsmine aldanmayın yeter. Yani ismi bambaşka bir şey çünkü. Bizi hataya sevk etmesin. İlk bakışta şey sanılıyor. Ha, büyük grup, o zaman kalabalık sınıf olacak falan filan. O değil. Büyük sınıf demiyor. Büyük grup tartışması diyor. Neden? Şöyle ki, bunun amacı arkadaşlar sınıftaki her öğrencinin derse, konuya, tartışmaya bireysel katılımını sağlamaktır. Her öğrencinin derse bireysel katılımını sağlamak amacıyla yapılır. Şimdi bireysel katılımını sağlamak amacıyla. İşi bu. Her öğrenci bireysel katılsın bu amaçla yaptığın için bu sefer şu da ortaya çıkar. Asıl amaç da o zaten. Çekingen öğrencileri de sürece dahil etmiş olursun. Ama şimdi bunu yapmak için 40 kişilik sınıfta bunu yapamazsın. Mümkün değil. 40 kişi bireysel olarak katılsa imkanı yok. O yüzden en fazla 10-12 kişilik sınıflarda uygulanıyor bu. En fazla 10-12 kişilik sınıf olması lazım. Sınıflarda uygulanıyor. Ayırt edici bir özelliğidir. Şimdi gelelim. Nasıl yapıyoruz? Şöyle. Burası sınıfımız. Sınıfımızda 4, 6, 7, 8, 9, 10. 12 kişi var. Bak şimdi. Amacımız herkesin bireysel katılımını sağlamak. Dersle ilgili bir konuyu belirtir. Öğretmen, başkan, her kimse. Şu konu hakkında herkes bireysel olarak fikrini paylaşır. Önce böyle mesela gönüllülerden başlarsın. Zorla dahil etmek olmaz. Şu anlatır. Ben bu konuda şöyle düşünüyorum, böyle düşünüyorum. Bu söz alır, anlatır. Şu söz alır, anlatır. Bu anlatır, bu anlatır, bu anlatır. Herkes bireysel olarak konuyla ilgili görüşlerini bütün sınıfla paylaşmış olur. Neden büyük grup tartışması denmiş? Çünkü dikkat ederseniz sınıftaki her öğrenci tek bir grup oluşturuyor. Ve oluşturulan grupta 10 kişi var. 12 kişi var. Yani 10-12 kişilik gruplar halinde, grup halinde tartışma yapıyorsun. Sınıfın tamamı tek bir gruptur. Bunu bir kere sormuştu. Öğretmen işte büyük grup tartışması yapacak, hangisini yaparsa hatalı olur gibi bir soruydu. A şıkkına yazmıştı. Sınıfı ilgi gruplarına ayırarak çalışmaları başlatması dedi. Olmaz. Bunda sınıfı gruplara ayıramazsın. Burada sınıf tek bir gruptur. Sınıfın tamamı zaten 10 kişiden 12 kişiden oluşuyor. Hepsi bir arada tartışır. Peki mantıken düşününce şöyle bir sınıf Bulmak çok zor değil mi? Yani 10 kişilik, 12 kişilik. Ha, özel okullarda bulabilirsin. Bazı bölgelerde, yörelerde bulabilirsin. Ama çoğunlukla bizim sınıflarımız 25 kişi, 30 kişi, 40 kişilere daha fazlasına dayandığı için şimdi bunu pek kullanmak mümkün olmuyor maalesef. Bunu kullanamadığımız için ne yapıyoruz? Şöyle. Dur, yazalım şuraya. Burayı temizleyeyim ondan sonra. Evet. Büyük grup tartışmasının kullanılamadığı durumlarda, yani sınıfımız kalabalık ise, kalabalık sınıflarda diye de düşünebilirsiniz. Eğer ki sınıfın bireysel katılıma müsaade etmiyorsa, mümkün değil, zamanı yetiştiremezsin, kontrolü sağlayamazsın gibi durumlarda hop şöyle iyi diyorum. Küçük grup tartışması yaparsın. Küçük grup tartışması. Şimdi bu daha çok yapılıyor o yüzden sınıflarımız genelde kalabalık olduğu için. Bakın amaç büyük grup tartışmasının yapılamadığı durumlarda. Konu aynı aslında. Öğrencileri derse katmak amacındasın ama herkesi bireysel katamıyorsun. Yapılamadığı durumlarda. Tamam. Şimdi sınıfımız arkadaşlar şöyle olsun. Kalabalık bir sınıf çizmeye gayret ediyorum. Ah, şöyle bir sınıf var. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38 kişi var sınıfta. Sen bunların bireysel katılımını sağlayamazsın, mümkün değil. Ne yapacaksın bu sefer? Sınıfta küçük küçük gruplar oluşturacaksın. Adı buradan geliyor. Önemli değil. Sen sınıfında ne bileyim Amasya'da görev yapıyorsun. 3 kişilik grup oluştur. Ben 5 kişilik grup oluşturayım. Grupların hepsi aynı öğrenci içerecek diye bir şey de yok. Şurada mesela 2 kişilik grup olabilir. Şurada 4 kişilik grup oluşturdun. Hiç sorun değil. Şurada 6 kişilik grup oluşturdun. Burada 3 kişilik, burada 5 kişilik grup oluştu. Fark etmez. Öyle bir standardı yok yani, rahat olun. Sınıfta küçük küçük gruplar oluşturduk. Aslında bak mantıken burada 10 tane öğrenci vardı ya. Bak burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane öğrenci oldu. Tabiri caizse öğrencileri zipledik, sıkıştırdık yani.
Her grup kendi içinde dersin o günkü konusuyla ilgili fikir alışverişi yapar. Bak bu 4 kişi yapar, şu 6 kişi yapar, bu 4 kişi, bu 4 kişi, bu 5 kişi, bu 3 kişi, bu 2 kişi gibi. Her grup kendi içinde tartışmalar, değerlendirmeler yapar ve her grubu temsil eden bir tane sözcü belirlersin. Mesela şu, mesela bu, mesela bu. Grupların sözcüleri hop şöyle, sözcü vasıtasıyla o gruplar ne düşündüklerini diğer gruplara aktarırlar. Biz işte A grubu olarak bunu düşündük, biz bunu düşündük, biz şunu düşündük falan gibi. Gruplar kendi fikirlerini diğer gruplarla paylaşırlar. Dikkat edin kaç kişi konuşmuş olarak sözcüleri sayarsak 9 kişi konuştular. Burada 10 kişi bireysel olarak, oradaysa 9 kişi grubu temsilen konuşuyor. Ah, küçük grup tartışması budur arkadaşlar. Bu kadar. Şu amaçla büyük grup tartışmasını yapamıyorsan, çocukların hepsini derse katmak istiyorsan sınıfta küçük küçük gruplar oluşturursun. Bu gruplar kendi içinde fikir alışverişi yapar. Sözcü vasıtasıyla da gruplar fikirlerini diğer gruplarla paylaşır. Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere ÖSYM sordu. Bunun içinde dikkat ederseniz arkadaşlar bunda şöyle bir olay var. Gruplarda böyle 6 tane, 9 tane, 10 tane grup olduğu için öğretmenin ya da başkanın kontrolü zorlaşabiliyor. Gelip bu grubun başında duruyor yardımcı olurken oradaki grup olayı kaçırabiliyorlar. Şöyle bir şey yapılıyor. Diyor ki biz diyor burada zamanı boşa geçirmemek amacıyla, gruplar zamanı boşa geçirmesin diye şuraya yazıyorum bakın. Şöyle bir çalışma yapılıyor. Bununla aynı şeydir. Ufak bir nüans var. Vızıltı gruplarını yapabiliriz diyor. Vızıltı grupları. Bir kere soruldu bu da. Nasıl yaparsın? Şuradaki gruplara kaç kişiden oluşuyorlarsa o kadar çalışma, tartışma süresi verirsin. Yani şu grup mesela 2 kişi ise şuraya çiziyorum. 2 dakika çalışırlar. 2 kişi 2 dakika. Hadi öyle yazayım bak. 2 kişiden oluşuyor. 2 dakika çalışırlar. 4 kişiden oluşuyor. 4 dakika çalışırlar. Şöyle 6 kişiden oluşuyor. 6 dakika çalışırlar. 6 dakika. 3 kişiden oluşuyor. 3 dakika. 3 kişi 3 dakika. Eğer bu şekilde gruplara üye sayısı kadar süre verirsen yaptığın çalışmanın adı vızıltı grupları oluyor ve Sadece amaç bu sefer yine çocukları derse katalım, zamanı boşa harcamasınlar diyedir. Bunda mesela her gruba isimler verebiliyorsun. Şu grup 2 kişi 2 dakika çalıştığı için vızıltı 22 adını alıyor ya da grup 22 adını alıyor. Bazen testlerde görüyorsunuz şıkların birinde cevap A şıkkı, C şıkkında grup 44 yazıyor. Bu ne ya diyorsun. Aha bu işte grup 44 şunların adı. Grup 33 ya da vızıltı 33 bunların adıdır. Umarım anlatabildim. Ha, bir kere de şu detayı sordu. Onu da söyleyeyim. Şimdi vızıltı gruplarını böyle yaparsak şöyle bir sıkıntı doğabiliyor. Mesela bunlar 2 kişi 2 dakika, bunlar 6 kişi 6 dakika. Başlattın çalışmayı. 2 kişi 2 dakika çalıştılar, süreleri bitti. Ama bunların aynı anda başladılar, daha 4 dakikaları var, daha 2 dakikaları var. Karmaşa yaşanabiliyor. O sebeple vatandaşın biri Donald Phillips diye bir arkadaş bu işi standart hale getirmiş. Demiş ki böyle yapmayalım. Her grup 6 kişi olsun, her grup 6 dakika çalışsın. Tüm gruplar 6 kişi, tüm gruplar 6 dakika. Bu kadar. Böyle farklı öğrenci sayısı yok yani. Tüm gruplar 6 kişi, 6 dakika çalışır. Buna da Phillips 66 adı verilmiş. Sorulmaz size sanmam da bu kadar az soru içerisinde ama aklınızda dursun. Geçtiğimiz yıllarda sormuş. Peki geldik. Vaktimiz var mı? Yok mu? Tamam. O zaman az sonraki videoda devam edelim. Peki çember tartışmayla devam edeceğiz. Hadi bakalım.